Merhaba. Balkon sohbetlerine hoş geldiniz. Ee, başlamadan önce ilk önce şunu söylemem lazım. Ee, ben bir yatırım uzmanı değilim. Anlattıklarım da bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu anlattıklarım tamamen kendi düşüncelerimdir. Kendi bakış açımdır. Hiç kimseyi bağlamaz. Hiç kimseye de al ya da sat demem. Ee, tamamen benim e, bakış açımdır. Bunu geçtikten sonra <clears throat> anlatmaya biraz başlayabilirim. Biraz konuşmaya başlayabiliriz. Ee, ben portföyümden bahsedecektim. Ee, iki bin yirmi üç yılında birçok temettü hissesinden aldım. Azar azar aldım. Denemek ve görmek için. Ee, şirketlerin performansını da görmek için. Çok da bir bilgim yoktu. Şu anda da çok yok. Öğrenmeye devam ediyoruz. Her zaman için. <clears throat> Öğrenmeye ve gelişmeye devam ediyoruz. Ee, o zamanlardan bu zamana kalan, e, hisselerim, e, tüpraş, Türk Traktör, Ford, enjsa, ISMEN, birazcık da Eregli. Ereğli'yi almıyorum ama bu beşini sürekli her ay düzenli olarak almaya devam ediyorum. Ben bir değer yatırımcısıyım, bir temettü yatırımcısıyım. Uzun vadeye bakarım, satmamacasını alırım, çocuklarım için alırım. Onların gelecekte benden sonra daha rahat yaşamaları için alırım. Ve öncesinde daha rahat bir emekli hayatı yaşamak için almaya da devam ediyorum. Neyle alıyorum? Emekli maaşımla, e, çalışan maaşımın yüzde yirmi ya da yüzde yirmi beşi ile tasarruf yaparak ve para piyasası fonunun karıyla alım yapıyorum. Fonlarım da var. Fonlarımı da alıyorum. Temettü hisselerimden de almaya devam ediyorum. Bir değer yatırımcısı anlık dalgalanmalara bakmaz. Derler ya hani, e, kısa vadeli dalgalanmaların uzun vadeli hedeflerinizi bozmasına izin vermeyin. Ben de tam olarak da bunu yapmaya çalışıyorum aslında. E, benim motivasyonum aslında temettü. E, temet, aldığım temettünün her sene gittikçe artması, ikiye katlaması, üçe katlaması bileşik getiriyle bu beni mutlu ediyor. E, tabii, e, bir bütçe hazırlıyorum Excel'de. O bütçeyle, e, elimde ne var ne yok biliyorum. Yatırıma öncelik veriyorum. Faturalarımı, kredi kartlarımı hep en son gününde yatırıyorum. Ceza yememek için en son günde yatırıyorum. Para piyasası fonun karını da koyarak yatırıyorum bazen. E, e, ve kısa yoldan köşeyi dönmek isteyenler çok bambaşka işler yapıyorlar. E, al sat, çok hareket, çok hareket, çok da bereket değil aslında. E, Borsada tam tersi etki yapabiliyor. Ben pek satmıyorum, hatta hiç satmıyorum. E, sürekli almaya devam ediyorum. E, bu beş cepheye sürekli e, yatırım yapmaya devam ediyorum. Yani yakında E T F de olacak ama her yere saldırmamaya çalışıyorum. Çünkü kısıtlı bir bütçeyle bütün askerlerimi her yere dağıtırsam her yerde de zayıf düşerim. İlk önce o yüzden kendi ülkemin borsasında daha güçlü kalmaya çalışıyorum. Ee, <clears throat> kapı çaldı. Kızım geldi okuldan. Ona kapıyı açtım. Ee, devam ediyorum şimdi. Ee, bir temettü yatırımcısı fiyata bakmaz. Şirketinin bilançolarına bakar. İyi mi gidiyor? Kâr ediyor mu? Zararda mı? Ee, borçları artıyor mu? Borçlarını ödeyebiliyor mu? Ee, bu tür şeylere bakar ve uzun vadede ona kattığı değere bakar. Ee, ben de tam olarak e, bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Bir hisseyi e, bundan beş sene önce ya da on sene önce ya da üç sene önce almaya başlayan birisinin temettü aldığı, elde ettiği temettü verimiyle son yıllarda aldığı, e, daha yüksek fiyattan aldığı hissenin, hisseden elde ettiği temettü verimi arasında çok büyük fark oluyor. Ben bunu biraz e, yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yani bundan on sene sonraya baktığımda ne göreceğimi çok merak ediyorum. E, iki sene öncesine göre e, dört katı temettü e, verimi oldu benim için. Aldığım temettü verimim çok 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 fazla şekilde arttı. Çünkü bu bir bileşik getiri. Bileşik getiriyi tam olarak e, tecrübe edip e, bunu anlamaya çalışıyorum. Bunu görmeye çalışıyorum. E, yani birçok insan düşünür, yapsam mı yapmasam mı, kafasında bir sürü fikirler oluşur. E, zamanla hani tam karar verir, e, acaba yapmasam mı, çok mu riskli falan. Bunları düşünmektense uygula ve az bir riskle uygula dedim kendime. E, ve bunu e, azar azar başladım. Yani düşünmektense uygulamaya geçtim. Ve bunu artık e, önümüzdeki sene ve bundan sonraki sene daha güçlü bir şekilde göreceğimi düşünüyorum. E, yani ne diyoruz? Kısa vadeli dalgalanmaların, dalgalanmaların, e, politik olayların, siyasi olayların etkisine kapılmadan, panik yapmadan, düştüğünde daha çok alarak Bu yolculuğa devam edeceğim. Ne için? Daha rahat bir emeklilik hayatı geçirmek için, çocuklarım için, gelecek için ee, ve yaklaşık yirmi beş yıldır yazdığım günlükte de e, çocuklarıma öğretiyorum. Onların da bunu e, okurken yaşayarak, hissederek e, anlamaları, iyice anlamaları için yapıyorum. Ve onlara benim ailemin bilmedikleri için bana yapmadığını ben onlara yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de devam edeceğim. Ee, önümüzdeki bölümlerde kitaplardan bahsedebilirim. Ee, daha sonra hmm, portföyü nasıl dengelediğimi, gelecek planlarımı anlatabilirim. Ee, lütfen hani beğenmeyi de unutmayın. Hep öyle derler ya, beğenin diye. İşte beğenin yani. Beğenmiyorsanız <laughs> beğenmeyin ya. Ne diyeyim size şimdi. Yalan da söyleyemem. Ee, öyle şimdilik portföyümü de söyledim. Ee, neler aldığımı söyledim. Nasıl hareket ettiğimi söyledim. Ha, şunu da söylemem lazım. Çok işlem yapmıyorum. Her ay alımımı yapıyorum. Kapatıyorum. Ekrana da öyle o kadar fazla bakmıyorum. Çünkü şirketimin bilançosunu takip ediyorum. Nasıl olsa fiyat bilançonun arkasından tıpış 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 gelerek yükselmeye devam edecek. Esas faaliyet karı ile beraber. Buna bakıyorum ben. Yani o fiyat benim çok fazla ilgilendirmiyor. Çünkü bunlar çok büyük firmalar. Yani e, çok büyük firmalar e, ve sürekli yatırım yapan firmalar, e, ortaklarına kar payı dağıtan firmalar, Türkiye'nin en güçlü firmalarına yatırım yaptığım için e, kafam rahat yatıyorum, düşünmüyorum. Çünkü bana lazım olmayan bir parayla yapıyorum arkadaşlar. Yani ben bir fatura öder gibi. Hani nasıl elektrik faturasını ödüyorsunuz, tüh gitti bu para, kaybet, kaybettim bu parayı falan diyorsunuz ya. Hani demiyorsunuz ya. E, onun gibi. Yani e, elektrik faturası al, ödedim. İşte diyorum ki, örnek veriyorum, tüpraş aldım. Bitti, tamam. İhtiyacım yok o paraya. O parayla benim yakın vadede bir işim yok. O parayla benim uzun vadede bir işim olabilir. Bana temettü getirsin, bana maaş getirsin, bana pasif gelir getirsin diye. E, süre biraz uzadı. E, yine devam edeceğiz. E, portföyü nasıl dengelediğimi, E T F'lere gireceğimi söylemiştim. Ondan bahsedebilirim. E, biraz kitaplardan bahsedebiliriz. Kitaplarda yazanlardan biraz örnek verebilirim. E, Ne diyoruz? Sürekli okumak, öğrenmek, gelişmek ve geleceği düşünmek, geleceğe yatırım yapmak. Şimdiden bunu yapmak gerekiyor. Çünkü ileride sadece emekli maaşına kaldığımızda, kaldığımda bu benim hayat standardımı çok derinden etkileyecek. Bunun farkındayım, biliyorum ve bunun için hemen uygulamaya geçtim. Ee, az parayla yapıyorum. Evet, çok fazla büyük miktarlarla yapmıyorum. Çok fazla büyük miktarlarım olsaydı zaten bir tarla alırdım. Ya da daire almak değil de tarla alırdım. Bir oturacağım bir evin varsa tamam zaten yani. E, arabaya da ihtiyacım varsa, araba da varsa tamam. Ya bundan sonrası için e, bir daire almak e, gibi benim bir düşüncem yok. Alsam alsam toprak alırım. Toprak çok değerli. Uzun vadede zaten bir hisse senetleri ve toprak. E, ve hani daire de olabilir ama dairenin biliyorsunuz amortismanı var. Yıllar içinde o eskiyor. Onunla uğraşıyorsunuz. Kiracı şey e, sorunu çıkıyor falan filan. Elime büyük bir para geçse bile ben e, ev almam. Tarla alabilirim. Bir. İkincisi e, örnek veriyorum. En güvendiğim en büyük temettü firmasına ya da birkaç firmaya eklemeler yapabilirim. E, şimdilik bu kadar. Yine devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dalgalanmalara kapılmayın. İyi akşamlar.